Merhaba Cemal.
Dinletim.
Ne yapıyorsun, iyi misin? Neyine oynuyorsun ha?
Götümüze oynuyoruz.
He?
Götümüze.
Neyine?
Ne yalan, ne yalan değil.
Ya ne? <laughs> Öyle mi?
Yanlış, yanlış.
Bana bak bana.
Avara tavara ya.
Tamam tamam, bir kahkaha at da bir...
Kahkahası yoktur ya.
Ya bir Cemal dayı.
Yok yok yok.
Ya bir kahkaha at, meyve suyu ısmarlayacağım.
Kalk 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 kalk.
Ya olmadı hele, bir daha iyi söyle ya.
Hadi. Aha, aha, aha.
Ya olur mu öyle bir kahkaha?
İçeriye geçirme ya.
Şş, Allah'ını seversen Cemal dayı.
Anladın anladın, şerefe kaçırıyor.
Tamam, güzel bir kahkaha at, söz meyve suyu ısmarlayacağım. Kola ısmarlayacağım, kola.
Yürüyor adamı ya.
Ya bir tane hele söyle Cemal dayı. Ya bir ya bir kahkaha at, bir kahkaha at hele.
Yürüyor işte, yürüyor Kalk kalk kalk.
<laughs>
Hadi, hadi.
Selam söyle, bir de selam söyle.
Selam söyle, nereye gidersen git.
Ayakkabıyı kaça boyuyorsun? Ayakkabıyı kaça boyuyorsun ayakkabıyı?
Kaç?
He? Ayakkabıyı kaça boyuyorsun?
30 lira.
30, 35 olmaz mı? 25'e boya. He?
Olmaz ya.
Niye? Son kez bir kahkaha at da gideyim ya.
Versene ya, kalk ya.
Son. He? Bir son daha hadi Allah.
Tamam tamam tamam.
Hadi at bir tane at.
Gelsin gelsin.
<laughs> Ey Cemal.